Bugün size Xiaomi cihazından Redmi 4 Turbo'ya dosya nasıl aktarılır göstermek istiyorum. Başlamak için her iki cihazda da Play Store'u açın ve Send Anywhere adlı ücretsiz uygulamayı indirin. Uygulama hazır olduğunda başlatın. Şimdi her iki cihazda da aynı seçeneklere dokunarak kurulumu yapın. Kabul ediyorum ve onaylıyorum. Onaylayın, devam edin ve izin verin. Yeni güncellemelerle ilgili bu pencerede istediğiniz seçeneği seçin ve ardından cihazınızın ekranına dokunun. Şimdi Xiaomi cihazının sol alt köşesinden gönderi ve Redmi'nin alt kısmında gönderin hemen yanındaki al seçeneğini seçin. Ayrıca Xiaomi'de üstteki tüm kategorileri kullanarak göndermek istediğiniz tüm dosyaları seçin. Ama ben sadece birkaç dosya seçeceğim örnek olması için. Sonra seçilenlerin yanında altta bulunan gönder butonuna dokunun. Anlaşıldı mı? Burada bir ipucu penceresi açılacak ve hangi bağlantı yolunun sizin için daha iyi olacağına karar verin. QR kodunu taramak için kullanıcı kılavuzunun üzerindeki tarama simgesini kullanın. Düğümü kapatın. Kamera erişimine izin verin ve kamerayı koda doğrultun. Bu anahtarı girmek için anahtar gir bölümüne dokunun. Tüm bu numaraları yazın ve hal butonunu seçin. Sonra hangi seçeneği seçtiyseniz sadece bekleyin. Kapat ve ekle. Ve gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla aktarıldı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.